Evet arkadaşlar, oyun tünelinden yeni bir videodan hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz, ne yapıyorsunuz? Öyle Battlefield üç bir video çekiyoruz. İkinci mission, ya üçüncü mission. Üçüncü görev.
All right, you claim you were knocked out after the earthquake.
Üzerimize bina yıkılmıştı, ondan sonra siz dinleyin, anlatacağım ben.
Yes, sir. Don't bother calling me sir, it's not gonna matter.
Siz takılın.
Because you're gonna torture me anyway?
We don't work that way anymore. Now you just go to the darkest corner of the room.
Great.
How long were you unconscious?
Sun had set when I came to. There was a broadcast.
Were you out for six hours? Eight? It's important.
Is that a train? We're at Hunters Point?
Try to focus on the question, please.
I was still shaky as hell when I pulled myself out, so I don't know.
Dikkatini vallahi vururum bak. Oğlum bak, senden hiç haz etmiyorum bak, seni hiç
Dark.
Pulled yourself out. You were buried?
sevmiyorum. Seni de onu da bak, o kedi de hiç sevmiyorum.
I did see something.
You just said it was dark and you were groggy.
Are you trying to get a rise out of me?
Sen de teslime beni.
We're just along for the ride, Sergeant Blackburn. You're driving, for now.
Bunda böyle bir rahatlık havası var, öbürkünde de artistlik var.
If you say so.
So it was dark and you were groggy. You saw something after the quake. What was it?
Hadi başlayalım. Oyunun sesini kısacağım. Bu arada nefes sesim geliyorsa çok özür diliyorum. Mikrofonu biraz yaklaştırdım.
On the other hand, I have a better idea. I let you choose. Choose?
Bir saniye.
Choose what? Oh, come on. What is it? Live or die? Live or die, mister. امشي!
Yazık lan adama. Geliyorum bir saniye. Evet, devam ediyoruz kaldığımız yerden. İran, Irak, Irak, Pierre'ler. Kafamda deli sorular. Grenade mi? Beyzbol topu mu? Beyzbol topu galiba. Neyse ben yine su, yine kısık sesliyim. Kalkamıyoruz, koşamıyoruz, koşamıyoruz. Şu helikopter binanın altında kalmıştı.
Amerikan askerleri piyalara teslim olun, size iyi bakacağız. Jack işte. Klasik vıdı vıdılar. Biz onları yemiyoruz kardeş. Işığı bekle, ışık geçsin. Işıktan sonra geç. Hmm, geçen denemede şuradan dur göreceksiniz. Şu adam düştü, biri zıpladım. Çok korktum ya. Ya biz şimdi buradan zıplayıp Solomon'un kafayı şu bıçağı fırlatamıyoruz mu? Bana bunu mu ima ediyorsunuz? Yapamaz mıyız bu deliliği? Ben yaparım ben. Yani şuradan atlayamıyorum ya. Kafayı ya da kafaya bıçağı falan sağlayamıyor muyuz Solomon'un kafaya? Bir yerler. Ya hadi fare, hadi Allah versin, hadi. Hadi başka kapıya, hadi. Hadi evladım hadi. Parmağımı yemekten vazgeç. Sonra veba kapıp ölüyorum sonra, hadi. Farenin kafaya şey yaptık ama kan akmadı. Temiz iş. Mallara dikmek herhalde böyle bir şey olsa gerek. Come on is the open. Ne yazıyor? Neyse. Hiç hiç okumaya kasmayalım. Bir de yanlış okuyorum. Hiç duymadınız, görmüyorsunuz. Görmüyorsunuz. Adamı niye oraya fırlatıyor şimdi? Ses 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 fırlat giderdik biz. Devam edelim. Allah Allah Allah. Takır takır gidiyorsunuz. El bombası hiç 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 hoş değil. Okay. Şu hangisi bir kapanıyordu? Flashlight. F değil mi? Neyse ona, ona başka bir zaman bakarız. Ben yine kısık sesle konuşurum. Oyun sesimi bastırıyorsa vallahi bu sefer çıldırırım. Kaçıncı deneme oluyor bu? Sen ölmedin mi? Saygısız. Ölmen lazım senin. This is no. Ammomuzu da alırız. Keyfimize de bakarız kardeş. beş. Bombacı geldi hanım.
Patla bakayım. Geberin. Of, çok güzel patladı be. Efsane patladı. Hop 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 hop, şakaydı. Şakaydı. Hepsi bir yalandı sevgilim. E öldünüz mü hepiniz? İkiniz gittiniz. İkisi düştü. Şurada biri var. Yokmuş. Kaç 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 kaç. Şunun elması al. Yürü. Orada biri vardı değil mi? İnanmadınız. Bak ne oldu şimdi? Adam oradaymış meğerse. Öldün. Öldün. Sen de öldün ve çıkın oyundan şimdi. Lan lan sen ölmüştün. Sen ölmüştün. Sen ölmüştün. Sen ölmüştün. Ben F'ye basamadan. Of. Fail. Epic fail. You did değil oraya. You fail. Çok geriden başlatma. Ne, neyse çok geriden başlatmadı en azından. Of, ikisi öyle gitti. İkisi de öyle gidecek. Bok yoluna gittiniz kardeşler. <clears throat> Sıkma ya, ne gavura sıkar gibi sıkıyorsunuz öyle. Babanızın adamıyım lan ben. Konuşamadım zaten, çaktırma. Oradan buraya pompalıyla sıkıyor ve o da buraya erişiyor mu yani? Bunu mu ima ediyorsun bana? Bak gidiyorum. Bak geliyorum yine, bıçaklama. Senin değil mi lan o? Babana da sevmezdim. Var mı? Var mı bana yan bakan? Var mı daha isteyen? Yok, iyi. Ay kıstırıldım ama pek de burada valla sıçtım bittim herhalde. Yok ya. He tabi he ondan he. Al. Al başka isteyen. İstiyorsunuz mu da? Kendini alma göz. Yürü yürü, iyi girmişsin abi bu arada. Sigorta karşılamaz bak onu, onu söyleyeyim. Allah, öldüm mü? Yok. Ölmüş müyüz? Ölmemişiz. Ama siz öldünüz adamım.
Yo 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 gir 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 al bunu al bunu al bunu. Ya oğlum öyle nazik mi girilir, gir ya. Al. Al, ne çıkıyor ne çıkıyor. Çok kötü öldün kardeş. Sen daha çıkamadan öldün. O, o ağır koyarım. E. E kim girip açacak ha? Sıkıntı yok. Akıyoruz. Lan.
Freeze, motherfucker hands!
Ana küfür yok, vallahi küfürletirim.
Holy shit! Blackburn! Am I glad to see you?
Hey hey git gitmedik hacı, buradayız ya.
In about half an hour, this place is gonna be every fucking man for himself.
Takılıyoruz işte. Bina çöktü üzerimize. Ondan kalktık. Piyalarla savaştık biraz.
Got it.
Geldik işte öyle. Yanındayım Montes.
Misfit, this is Misfit one three. I think I'm almost back at the staging area.
Her oyunda böyle efsanevi bir karakter vardır.
I don't know, this place looks real different without any frickin' buildings.
Ama sonunda hepsi ölür. Montes de öyle. E ne zaman öyle bilmiyorum ama efsaneviye benziyor böyle. Sürekli onunla karşılaştığımıza göre bir olay, olaylar olacak. E ne bekliyorsun? Her şeyi biz mi yapalım yani? Bunu mu istiyorsun? Her şeyi biz mi yapalım?
I got the door. Come on.
Versene onu bana. Bir ödünç versene ve yarın veririm hadi bak. Sanki on tonluk şey taşıyorsun. Alt tarafı bir şey. Bırakınca da aşağı düşmedi zaten. Artistlik yapıyor bir de.
Milnet was saying there's riots all over the fucking city. And get this, a coup in Iran.
Yarışalım mı? Geçme. Geçme.
Sponsored by your friendly neighborhood P L R.
Zıpla bir şey. Aa geçtim. Aa geçemedim. Tamam kazandım, artistlik yapıyorum. Ne oluyor ya? Çoksunuz, kabulümdür. Evet, op kısma hoş geldiniz. Şu turetler. Turetler. Torrent. Kondur. Şu makinalar. Aşırı oplar yani. Sonsuz mermiyi veriyor. Bir de arkası yani sadece bir ısınması hani durup durup ateş edersen herkese alırsın yani. Şuraya bak. Ya şunun mermisini sınırlı yapacaksın. Pardon. Şunun mermisini sınırlı yapacaksın. Daha bir eğlenceli olur hani. Mermisi bittiği zaman inip savaşmak zorunda kalırsın. Kasarsın böyle. Şuraya bak. Geliyorlar, ben de sıkıyorum öyle sırayla.
Here's our ride.
Aha R P G attılar. Ben coverlarım, siz gidin. Hop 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 hop. Ay, nereden sıkıyorum? Bu taraftan mı? R P G o taraftan. Nereden? Buradan mı bu sefer? He adam gitti ya. Bok yoluna gitti. <clears throat> Şurada biri var.
Şuraya bak, görmeden sıkıyorum dört beş adam orada. Isındı makine, ateş edemiyorsun. on saniye. Ne, öldük mü? Yok. Koş Blackburn, koş. Tamam, rahat ol, geliyorum. Rahat ol. Niye atar, ne atar yapıyorsunuz oğlum? Ne at, atarınız kimi?
I got you, buddy.
Of, rahat ol koçum dedi. Sıkıntı yok dedi. Akıyoruz dedi. Köprüde çöker. Oha, hepsi yıkılıyor. Çüş. Sıçtın abi, içine sıçtın. Her neyse. Evet arkadaşlar, oyun tüneliyle bir videoda daha beraberdiniz. Kendinize iyi bakın. Bir Battlefield daha videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.